Arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Peri ile birlikte
Çatal bıçak seti, tabak seti ve masa yapacağız.
öncelikle masamızın malzemelerini görelim.
Üçgen peynir kutusu, çeşitli yapıştırıcılar, makara, çeşitli süsler, makas, fon karton.
Masamızın alt kısmının yapımına geçtik arkadaşlar.
İlk önce üçgen peynir kutumuzun kapağını açıp bir kenara koyuyoruz. Mavi kısma sıvı yapıştırıcımızı sürüp
Yeteri miktarda.
çeşitli süslerimizden buraya beyaz kısma taşırmadan yapıştırıyoruz. Eğer beyaz kısma yapıştırırsak kapak kapanmaz. Ben devam edeceğim. Hepsini yapıştırıp geliyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi de alt kısmını bitirdiğimiz için üst kısmına geçiyoruz kapağımızın. Üst kısmını da böyle birazına tutkalı sürmüştüm. Zor sürülüyor. Şuraya şöyle sürüyoruz arkadaşlar. Sürdükten sonra da şuraları da birazcık daha sürelim. Biraz zor sürülüyor arkadaşlar. Çünkü sert. Onun için biraz önceden yaptık. Buraya süsümüzü koyuyoruz şu şekilde. Sonra şu şekilde sırasıyla gidiyoruz. Şöyle. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Birazcık daha yapayım. Şuraya kadar tutturayım. Böyle bir görüntüsü olacak her tarafının. Ama önce yapıştırmamız gerekiyor. Yapıştırdıktan sonra buradayız arkadaşlar.
Kenarlarını yapıştırdık geldik. Şimdi üst kısmına geçtik. Fon kartonumuzun üzerine çeşitli süslerimizden yapıştıracağız sade kalmasın diye. Süsümüzü yapıştıracağımız için bir kısmına şimdi sürdüm. İlk önce buraya yapıştıracağım. Şöyle bir yapıştırayım. Ondan sonra kaldıracağım zaten. Şöyle yapalım. İyice ayarladım. Şimdi kaldırıyorum. Buraya süreceğim. Şimdi şuraya ayar göz kararıyla sürüyorum. Siz şey yapmayabilirsiniz. Şimdi yayacağız.
Arkası da işe yarıyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu aşamayı bitirdikten sonra sizlerle beraber olacağız. Sonra diğer kısımları da beraber yapacağız. Evet arkadaşlar, son kısma geldik. Bunları yapıştırmıştık zaten. Sonda kapattıktan sonraki yerimiz vardı. Orayı da yine yapıştırdık. Bu şekilde oldu. Şimdi de en son kısmımıza geldiğimize göre artık makaramızın üstünü yapıştırıcıyı sürebiliriz. Yani tutkala. Çünkü tutkal daha iyi tutar arkadaşlar. Tutkalın hangi tür tutkal olduğu önemli mi bilmiyorum ama ben de pek yaptığım, kullandığım şeylerde önemi olmadı. Yani hepsi aynı etkiyi gösterdi. Onun için tutkal kullanıyorum ben. Biraz zor çıkıyor. Sürdüm. Her yerine sürüyoruz. Güzelce. Ondan sonra da sürdük. Masamızın altını getiriyoruz. Şu kısmı tam ortalamamız lazım. Şura. Şöyle tam ortala herhalde. Bakalım. Alttan da bir bakıyorum arkadaşlar. Şöyle. Tamam arkadaşlar. Olmuş. Masamızı şöyle gösterelim. Üstünü de gösterelim şöyle. Kenarları. Masamız ve altı. Altını boyama ihtiyacını duymadık. Çünkü çok güzel bir görüntüsü olduğunu düşünüyoruz. İsteyenler boyayabilir.
Tabak setini yapacağız.
Evet arkadaşlar.
Çatal, bıçak ve tabak seti yapımına geçiyoruz arkadaşlar. Biz malzemelerimizi hazırlayıp yapılışına geçiyoruz.
Evet arkadaşlar.
İlk aşamamız tabakları hazırlayacağız. Ama bu kısmı, şu boş olan kısmı atmıyoruz. Çünkü orada çatal ve bıçakları yapacağız. İlk önce kolay kesmek için şöyle dikdörtgen şeklinde şu aralardan ayırıyorum. Şuraya da dikkat ediyorum ki orayı dikkatle şey yapacağız. Şimdi bir tanesini sizin için keseceğim. Sonra da ilk önce şurayı da bir ayıralım. Tamam. Bunlar kenarda dursun. Bir tanesini, hepsini, tabakların hepsini aynı şeyi yapacağım.
Şu şekilde.
Kenarını kesiyoruz arkadaşlar.
Ve ortaya hemen bir güzel şöyle alüminyum gibi veya gümüş ile kaplanmış bir tabak gibi görünüm çıkıyor.
Kestik. Bakın. Evet.
Tabağımız bir tanesi hazır oluyor. Diğerlerini de kesip geliyoruz.
Evet arkadaşlar, tabaklarımız hazır. Tabaklarımızı bitirdik, böyle sırasıyla yaptık. Böyle güzelce yaparak 5 adet tabağımızı elde ettik. Sıra gördüğünüz gibi gözüküyor mu? Heh, gözüküyor. Burada çatal, bıçak takımımız var. Onları yapacağız. Öncelikle çizdim. Düzgün çizmeniz pek önemli değil. Sonra kesiminde düzgün çizersiniz. Boyutu önemli. Ve ben şimdi kesiyorum. Kesimini göstereyim. Zaten yaparsınız kolay. Burada yardım da alabilirsiniz. Keçeli kalemle yaparsanız daha güzel olur. Çünkü sonradan silinebiliyor. Böyle kestim. Sonra pardon, gösterelim. Böyle. Birazcık daha şu tarafını incelteyim. Zor ve elim şu an terli olduğu için kayıyor. Onun için biraz zorlanıyorum arkadaşlar. Tamam. Kaşığımızın birini tamamladık. Bu şekilde bunu koyalım. Yetmezse diye burada ayrıyeten önceden kestiğimizin kullanabilecek yerleri var. Onlara da biraz çizdik. Sonra bir de burada bıçak var. Bıçak seti var yani. 3 adet bıçağımız var. Onu keselim. Dışından kesersek daha büyük bıçak elde ederiz.
Arkadaşlar biraz parlıyor. O da akşam çekiyoruz şu an. O yüzden flash açmamız gerekti. O yüzden biraz parlıyor ama umarım gözüküyordur. Ben daha iyi yapmaya çalışıyorum sizin için.
Bir de renginden dolayı.
Şöyle. Evet.
Rengi de parlak bir renk. Alüminyum gibi.
Yüzeyinden de dolayı evet dediği gibi.
Evet. Bıçağımız da Tabağımız, kaşığımız, bıçağımız hazır şu an. Bir de çatal kaşık ekleyelim onlara.
Çatalımızın da bir tanesini yapalım. Gösterelim. Diğerlerini tamamlayalım. Sonra zaten videomuz bitmiş olacak. Biz hepsini hazırlayıp size göstereceğiz.
Evet, masamızın üstüne dizeceğiz arkadaşlar.
Evet. Peri de gelecek. Sizinle konuşacak. Size bir şeyler diyecekmiş. Bizi dedikleyip söyleyeceğim. Ne söyleyeceksin?
Söyleyeceğim, söyleyeceğim diye.
Tamam söyleyeceksin, merak etme.
Makas diyorum, kusura bakmayın. Çatal bıçağımızın şu hali hazır ama aralarını keseceğiz bir de.
Tamam. Gözükmesi için biraz yukarıdan şey yapıyorum ki.
Ora fazlalıktı. Orayı biraz aldım.
Arkadaşlar elimizin üstünde malum iş yapıyoruz. Üzerinde bir şeyler, çizikler olabilir.
Merhaba arkadaşlar. Masamızın son haliyle sizlerleyiz. Son halini göstereceğiz demiştik. Sofrayı sizin için kurduk. Yani masamızı. Bayağı kullanışlı bir masa oldu. Üstünü biraz düzenli yapamadık. Kusura bakmayın. Kullanışı da neden? Kapağı açılabiliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi içinde tavamız, bardaklarımız, kaşığımız, her türlü eşyamızı da koyabiliriz istersek. Mesela tabaklarımızı koyalım. Tekrardan koyuyoruz arkadaşlar. 5 adet olmuştu zaten. 5'ini de koyuyoruz. Çatal bıçak setimizin bir kısmını yaptık. Bir kısmını yapıp geleceğiz demiştik. Ama vaktimiz yetmedi. Bir sorun oluştuğu için yapamadık arkadaşlar. Kusura bakmayın gerçekten. Ama hepsi de böyle olacaktı. Güzel olacaktı yani. Kapağını da düzgün bir şekilde kapatıyoruz arkadaşlar. Koyduktan sonra bu şekilde bir masa oluyor. Hoşça kalın arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğenin, yorum yazın. Bir de abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarımızı da izlemeyi sakın unutmayın arkadaşlar. Çok güzel videolarımız var. Bay bay.